Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi ödev vermelerde karşılıklı öğretmen, öğrenci, veli ilişkisinde sıkıntılar yaşıyoruz. Hani bu sıkıntıları gidermek açısından şöyle bir video çekeceğim. Öğrenciler için bir ödev gönderme ve güncelleme videosu. Siz öğretmenler içinse ödevi verme ve takibi için bir video çekeceğim. Şimdi ben iki tane hesap açtım arkadaşlar. Birinde öğretmenim, diğerinde öğrenciyim. Bu öğretmen olduğum kısma geliyorum. Derslerim kısmında bir tane gördüğünüz gibi bilişim diye bir dersim var. İçerisine giriyorum. Aşağı geldim. Bakın burası daha önce söylemiştim, kontrol paneli. Şuraya tıkladığımda herhangi bir ödevim yok. Güncelle diyorum. Ödevler kısmına geliyorum. Ekle diyorum. Ve ödevimin başlığını yazıyorum. Ardından ödevle ilgili bir açıklama yapmam gerekiyorsa onu yazıyorum. Yoksa başlığın aynısını kopyalayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başlama ve bitiş tarihini dikkat edin ve ödevleri verirken velilerinizi bu şekilde bilgilendirin. Örnek veriyorum. Siz bir haftalık bir ödev veriyorsunuz ya da bir sonraki derse yetişecek bir ödev veriyorsunuz. Tarih aralığını seçin. Mesela 2 gün sonra bir dersiniz var. Ona yetişmesi gereken bir ödevse hemen ikisi seçeyim. Bakın şurada 2 günlük bir pardon 2 günlük olacaksa biri ve ikisi olacak. Üçünü seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar başlama tarihi 31. 31'inden itibaren yani ikisinin 2 Nisan'ın bitiş anı ne zaman? 23.59. 23.59 olduğunda son ödev gönderme saatidir. Yani 00 dediği an 04 03 tarihine geldiği an sistem ödev göndermeyi kapatıyor. Böylelikle öğrenci size ödev gönderemiyor. Veli buna dikkat etmediği için sizi veya beni arıyor ve sıkıntı yaşıyoruz karşılıklı olarak. Zaten orada sistemde de gerçi bir sıkıntı var. Hani tarih kısmı çok küçük yazılmış ama bu yüzden sizler ödev verdiğinizde öğrencilere veya velilere gruplardan benim şu ödevim şu tarih arasında yapılıp teslim edilmesi gerekiyor şeklinde bir açıklama yapmanız gerekiyor. Bu 100 puan olayını değiştirmiyoruz. Bunu tabii sizler belki puanlama yapmak olarak düşünmeyin sadece. Puanlama yapmak zorunda değilsiniz. Hani ben buraya örnek veriyorum. 2 de yazabilirim değer olarak. Bunu nerede kullanacağız arkadaşlar? Bunu şurada öğrencinin ödevde güncelleme yapıp yapmaması gerektiği yerde kullanacağız. Bunu birazdan göstereceğim. Ben 100 olarak bırakıyorum bunu. Kaydet dedim.
Şimdi bakın ödev eklendi ama ödeve bir de içerik ekleyeceğiz arkadaşlar. İçerik ekle diyorum. Video ekleyebilirsiniz. Bir sitenin linkini ekleyebilirsiniz. Bunların her birinden birer tane ekleyebilirsiniz. Ama ben öncelik olarak bir doküman ekliyorum. Dosya seç. İşte Excel seçiyorum. Burada belgenizin seçtiğiniz belgenin aslında ortaokulda düşündüğümüzde çok bir önemi yok. Ama ilkokullar özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü şöyle bir sorunumuz oluyor arkadaşlar. Siz mesela PDF yüklüyorsunuz. Çocuktan da işte oradaki soruları cevaplamasını istiyorsunuz ama PDF düzenlenebilir değil. Çocuk bunu Word'e çeviremiyor. Orada bir sıkıntı oluşuyor. Doğal olarak eğer ki sizin gönderdiğiniz dosya üzerinde cevaplanma yapılmasını istiyorsanız Word, PowerPoint, Excel tarzında dosyalar kullanmanız lazım ki çocuk açtığında düzenleyebilsin. Şimdi ben buraya işte belge ile ilgili bir açıklama yapıyorum. Bir başlığını attım. Açıklama kısmını da ben yine aynısını yapıyorum tabi. Kaydet dedim. Şu an belgemi yüklüyor arkadaşlar. Yükleme bitti. Şu an sistemde ödev gözüküyor olması lazım. Karşı tarafa geçelim şimdi. Öğrenci menüm. Sayfamı bir yeniliyorum. Burada derslerime geliyorum. Bilişim dersine geliyorum. Şimdi tabii biz bir içerik eklemediğimiz için içerik kısmı boş. Ödevler kısmına geliyoruz. Bakın kodlama ödevi. Gör diyorum. Bakın burada süresi yazıyor. Veli buna dikkat etmediği için veya gözünden kaçırdığı için tabii süre dolduğunda hocam gönder butonu yok diye ya sizi arıyor ya beni arıyor. Arkadaşlar gönder butonu yoksa olay bellidir. Süresi dolmuştur ödevin. Ya siz süreyi güncelleyeceksiniz ya da ödev zamanında yapmadığı için öğrenciye ona göre bir dönüt sağlayacaksınız. Hani yap artık geçti veya artık siz nasıl bir dönüt uygun görüyorsanız. Şimdi biz bir ödev gönderelim. Karşılığında evet, buraya da bir Word belgesi ekliyorum arkadaşlar. Şimdi çocuğun dosyası yüklenmeye başlıyor. Herhalde büyük bir dosya yükledik. Uzun sürecek. Evet, şu an gördüğünüz gibi %100 oldu. Ödevin kaydedilmesini bekleyelim.
Biz bu sırada diğer tarafa gelelim biz. Şimdi güncellemeyi bitir diyorum arkadaşlar ben. Geliyorum. Bakın benim kontrol panelime geldim tekrar. Bir ödev vermiştim. Bakın teslim edenler kısmı şu an boş. Şuraya gelelim. Öğrenci teslim ettiği anda ben sayfayı yenilediğimde burada öğrencim çıkacak arkadaşlar. Geldi mi? Gelmedi. Büyük ihtimal dosya ağır geldi. Evet, bekliyorum ben dosyanın yüklenmesini. Şimdi arkadaşlar dosya yüklenemedi. Ben dosyayı değiştirdim kaydı durdurup. Şimdi hızlıca bir dosya var, onu kaydedeyim. Tamam, kaydettik şimdi. Öğrencimiz ödevini teslim etti. Bakın sizler değerlendirme yapana kadar gördüğünüz gibi çocuğun ödevini güncelleme şansı mevcut. Veya silmesi mevcut. Ama sizler gelip buraya, ben tekrar gireyim buraya. Derslerim. Evet, bilişime giriyorum. Ödevler. Bakın teslim eden Yusuf Bakırhan. Şimdi sizi az önce ben oraya iki değeri yazmıştım ya. Bunu şeyden dolayı söylüyorum. Mesela oraya ben puanlama yapmak istemiyorum derseniz 2 değerini girersiniz. 1 veya 2 yazdığınızda hani çocuğa güncelleme şansını ortadan kaldırırsınız. Not vermiş olmazsınız. Bunu da hani not vermiyoruz. Bu şekilde bir hani güncellemeyi engellemek amaçlı yaptığınızı söylerseniz bu sorun ortadan kalkar. Şimdi ben buraya oraya 100 yazmıştım. 100'e kadar herhangi bir puan girebildiğim için 100 yapıyorum ve değerlendir diyorum. Şimdi geliyorum öğrenci hesabına sizlere göstermek amaçlı. Bakın sayfayı güncelliyorum. Çocuk artık aldığı notu görüyor ve tekrar kendi ödevini görebiliyor. Ama silme ve güncelleme olayı ortadan kalktı. Bu şekilde ödevlerinizi yönetebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şeyler sadece oluştururken işte bu puan olayına karar vermeniz, teslim süreleri, bunu mutlaka bildirin öğrenciye, veliye ki hani sorun yaşamayın. Bir de arkadaşlar şunu göstereyim. Mesela örnek veriyorum. Öğrenci ödevinde bir eksiklik fark ettiniz. Buradan değerlendirme yapmak istemiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Mesajlar kısmına geleceksiniz. İlgili öğrenciyi buradan bulacaksınız. Buradan öğrenciye mesaj ile dönüt vereceksiniz. Diyeceksiniz ki falanca ödevinde şu kısım eksik, bunu tamamla, tekrar ödevini güncelle. Böylelikle ne olacak? Öğretmen öğrencinin oradaki o değerlendirme kısmını yapmadığı için öğrenci ödevini güncelleyebilecek. Güncellediğinde size bildirmesini isteyeceksiniz. Buradan size mesaj atacak. Hatta yani buradan şu an mesaj atmamın gerçi bir manası yok. Sonuçta bu Facebook tarzı bir şey. Öğrenci de size geri dönüş yaptığında yine burada bakın mesaj bildirim kısmı var. O dönüt gözükecek ve siz öğrencinin mesajına göre tekrar ödevini kontrol edip güncelleyeceksiniz. İşiniz bittiyse artık tabi burada ödevi işte ya gerçekten puanlama ile ya da gösterdiğim gibi 2-1 şeklinde değerler ile değerlendirmeye alıp kapatacaksınız. Tabii ki orada 2-1 değeri bir değerlendirme değil, sadece güncellemeyi engellemek için kullanacağınız rakamlar olmuş olacak. Ödevler hakkında şu an anlatacak başka bir şeyim kalmadı. Sıkıntı yaşamanız durumunuzda zaten görüşürüz. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.